Dur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ödül avında böyle şeyler vereceğiz. Beğendik, beğenmedik falan diyeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi. Bundan sonra yapıyorum bu setten.
Tamam.
Çünkü benim var. Daha yeni daha. Oo, amber. Oo. Aa, baba.
Sıkıntı yok. Amber varsa yok sıkıntı.
O. Bir öndeyiz abla.
Aynen. Ben ölürsem bittik. Bittik.
Aa, abla bitmedik. Aslında beni öğrensen bitti.
Aynen.
Abi nane beni öldürecek. Ha. Bibi beni yaptı. Aha özelliğim var. Bir dakika onlar önde.
Ha, aynen.
Karlı öldürsen olur. Hiç ben de özelliğimi çok bakalım.
Boom. Well, my home.
Oha ka çok vuruyor. Bakın birisi duruyor. Ama bu evde oldu mu? Şey. Peki nane o da.
Aynen ve Jenny Eze. Ya bunlar burada saklanıyorlar, öldürmemiz lazım.
Peki benim özelliğim nerede? Böyle bir doğru bir kırma.
Yes!
Hadi kaç. Oo. Kaçamadım be. Ama
Öndeler şu an.
aynen.
Ama ben vuruyorum bunu, canı azalmadı demin. Sen de vurdun. Bir garip.
Aynen. Oh iyi yaptım. Hadi nane. Kal. Kal lan nane.
Pıs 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 pıs.
Bir de.
Ateşçi orada saklanıyor. Ateşçi diyorum ya. Amber.
Aha. Öldürdük.
Ay bir an bot oynuyor zannettim. Ya kaybediyoruz.
Ya. elli yediler. Öldük ya. Ne öldük?
Ya bu nasıl haritaydı sence?
Ben iyi. Ben öğrenmemi ettim ama. Aa, ben bir tane kutuda savaş.
Ee, ya ben aslında
Allah. Hadi aklımın olsun.
beğenmedim. Yani kaybettim diye değil, gerçekten beğenmedim.
Yapıyorum. Çe,
Şeyle yapacağım ben. Ay Barley mi?
Hayır ben. Bak. Şart benim işime yarar galiba.
Bak. Bu ne be? <laughs> Ben buna bedenimi attım. Sen?
Aynen güzel gibi. Ben onu beğenme atarım.
O Frank donduruyordu. Özel gücümü yaptım, donduramadı. İyi yaptım. Bir de
Şurada bir kıralım da rahatlayalım ya.
bir de Frank donduruyor.
Ay ne yaptınız oğlum ya? Beni sıkıştırdınız.
Bir dakika bir dizi öldürdüm mü? Bir önce oluyoruz. Ey kadar gitti abla.
Otomatiğe basınca öyle oluyor.
Abi ah onlar önde Allah. Abi Frank. Abi senin yüzünden. Abi ben burada kaldım. Öldüm. Abi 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 abi. No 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 no. Abla. Abla. Abla.
Efendim.
Bundan sonra kupa biriktirelim mi?
Olabilir.
Olabilir.
Tamam. Kupa biriktirelim arkadaşlar bundan sonra.
Bundan sonra Ey kaç.
Ama bunlar sanki bin arkadaşları var.
Ey.
Bin tane.
Abi, Eygal da iyi oluyor. Aslında Sipot en önemlisi. Onu öldürme.
Ay ne kadar prolar oğlum.
Abi bir dakika Sipot öldürse kazanırız.
No kazanmayız ki. Ne alaka? Kazanırız.
Evet.
Ama nubuz işte ya. Nubuz kabulleniyorum he. Hadi ölsene.
Evet.
Neyse kupa düşmüyoruz zaten. Ben bunu beğendim demiştim ve beğendim.
Ben mor yedim.
Artık şeye başlayalım. Kupa biriktirme aynen.
Kupa bekleme.
Ne seçsek?
Ama benim istediğim.
Bence hesaplaşma.
Ben de istiyorum. Ben de onu seçtim. En burada karakter seçti hadi.
Hmm. Ne seçsem bilemedim.
Ay ben Eygal seçiyorum abi. Dedi mi? Arkadaşlar Eygal'la ben galiba iki kişi öldürdüm.
Oo ne diyorsunuz? Ben de çok yapmıştım ya, doğru söylüyorsun.
Oo on, on, o üç tane öldürdü.
Ya Yavuz Selim yalan söyleme.
İki mi?
Daha fazla.
Kaç?
Ya hatırlamıyorum. Birinci oldum. Ha, birinci herkes olur.
Abi tane Bu şey ya.
Kupa biriktireceğiz diyoruz ama ben de internette de kastı.
Ben de hiç kaçmıyor ama ölüyorum. Bak dedim ben kastetmiyorum. Nane. Nane abi. Yani kötü çok güzel şey. Şey. Karakter. Sesi de çok. Hadi Allah.
Kutuları al.
Lan lan.
Pıtı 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 pıtı.
Abi Pem. Pem'i ben öldürürüm. Hadi Pem'den. Pem. Ama kardeş olduğu için. Abi en önemli benim.
Kaç kaç.
Zaten yapmam ölüyorum. Abi bir dakika buradan darıyorlar galiba sıkıntıda.
Yavuz ölme.
Ya ne yapalım ki biz?
Ya Yavuz çok noobsun.
Ben el kastediyorum. Hayır. Hmm, ben ne çekeceğim abla? Bana karakter seçtir. Bana karakter seçtir.
Bekle.
Abi. Şey olmaz. En yok karakter. Nerede seçsem?
Tamam hadi.
Hadi. Ama Papa'yı çok güzel tutuyorlar.
Tamam.
Ama yani uzaklardan çok iyi bulur. Papa'nızda kim çıkartmış diyerseniz söyleyeyim abla.
Kim çıkartmıştı?
He. Mustafa yeri yaptırdı ya.
Hı, kuzenimizi diyor.
Evet. Abi neden hiçbir şey yapmıyorum?
Yani pardon.
Ben de dedim.
Pardon ben noobum yani sana.
Allah. Bum bum.
Bana, ben kendime demiyorum noobum diye gidip Yavuz Selim'e diyorum.
Bum bum. Bum bum. En önemli ben. Çünkü bende iki can var.
Aynen.
Sende sıfır var. Abi bir dakika öldümsem bunu öldürebilir miyim?
Bilerek ölmedim. Öldürürsün.
Abla.
Tam kaçma kaçma.
Kaçmayayım ben.
Hı hı. Kazanırsın demiştim. Ya ben gelince alsaydım çocuğum.
Ya neden? Ha, meş. Meş meş. Ya. Ben onu kaçırdık. Bu. Bunu arayayım. Ondan sen yap. Ben de bu buradan gittik.
İnternet kanka. Ya ben çok noobum.
Abi.
Ya.
Neyse kupa gelmedi. Sıfır kupa Allah'tan. Ha bir. Yoksa de iki.
Ben de artık. Oradan ben daha bunu oynadım. Sana kaç yaşındaydı? on altı mı?
Hı hı.
Bana da on altı. Şimdi birinci olalım abla.
Tamam.
Çimenlerde saklanırım.
Hayır.
Tamam.
Tam çimenlerde de olur.
Sen çimenlere saklan, ben adamla gideyim. Zaten. Çimenlerde saklanmıyorsan sana hiçbir şey yapmıyorum.
Geldim.
Aha kendime ölebilir miyim abla?
Bilemedim.
Her şey ölebilirim. beş yüz can.
Dynamike, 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 Ems.
Can. Ems. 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 Hı.
Küçücük bak ultime bak. Birlikte kullanırız ultimizi.
Aynen ya. Burama gitti.
Ya birine bir tane vursam gözünüzü seveyim bakın.
Ha bu da.
Tamam daha kullanmayacağım.
Bitti. Aynen ben bitti. Kullanmayayım. Bitti. Abi sen oradan ben buradan sıkıştırırız. Ama bir dakika buradan çıktı. Ama biz buraya gittik, sonra oraya gittik. İyi taktik. Onu iyi taktik yapıyorlar ya. Bir dakika. Şimdi bana darıyorlar. Şimdi bana darıyor abi. Özel yaptığı için. Bir dakika özel yapsın.
Maalesef yapmak zorundaydım Yavuz Selim.
Evet öyle. Öyle.
Tamam. Dördüncü olduk.
Hayır.
Ben Piper'la noob'um.
İşte sen ben sana söyleyeyim. Babam çok yok. Ben bu sefer geliyor. Ne geliyor? Ege.
Arkadaşlar Yavuz Selim tabletten oynasın.
Ya çok yapım.
Ben Edgar'la çok proyum. Haberin yok.
Ya burada da kaçıyor. Yemin et kaçmadığını. Kaçıyor mu?
Öyle hatırlıyorum.
Kaçıyorsun doktorda. Biraz burada kaçıyor. Bakalım. Kaçmıyor. İyi. Eyvallah yeni karakter aynı anda çıktı arkadaşlar biliyorsunuz.
Salak bir ya. Bana niye can vermiyorsun?
Unuttum. Can verme. Normal. Bir de bir. Ben buradan arayayım. Eyga tablet olmadığı için bedava satmıyor arkadaşlar biliyorsunuz.
Hayır satılıyordu da biz o zaman girmedik.
Oha.
Evet B'nin atışı çok güçlü biliyoruz.
Evet.
Ay arkadaşlar bana bulaşacak mı? Evet.
Evet. Allah'ımı öldüremezsin söylersen.
Öldürürüm.
Söylemiştim.
Tamam. Sen öldürsün ama.
Ö- ölmedi. Böyle bir attım. O öl. Canı çok attı. Öldüm. Tekrar zaman tamam çok iyi oldu.
Sıfır kupa geldi.
Sana?
Sıfır.
Hmm.
Neden hayır dedim? Kupa biriktirmiyor muyuz?
Ay unuttum. Hayır bir de ben yeni karakterler yaptım. Mortis mi seçeceğim abla ben?
Bir dakika.
Ben Mortis seçiyorum abi. Çocuk.
Aa, böyle bir şey mi geldi? Gale'in süper saldırı engeller çarpan düşmanları.
Evet çıktı.
Hmm.
Hiç almadım çıktı.
İyi.
Hiç almadım.
Ay Gale'i seçmeyi unuttum ya. Savaş topu ya da elmas kapmaca seçelim.
Abla sonra bunu yapalım mı?
Bence elmas kapmaca hazır.
Bak. Abi sonra bunu yapalım mı? Hadi.
Tamam.
Hadi tabii. Tamam. Evet yapalım. Evet yapalım. Oo.
İnşallah nooblardır.
Amin.
Crow'la noob mu olunur ya? <laughs> Crow'da hiç noob insan görmedim ki.
Edgar öldürdük.
Hmm.
İki tane elmas bende.
Dur dur şu şey gitsin.
Ama ek.
Aslında arkadaşlar Gale elmas kapmaca da iyi yani. Çünkü hani mesela şöyle hani e, şey
Oo, başardım.
e, hani mesela diyelim ki sen elmas aldın diyelim, son saniyelerde ölüyorsun diyelim. Ultini atacaksın ve onlar gidecek arkadaşlar ve kazanacaksın.
Hmm.
Sen de biraz konuş Yavuz Selim.
Arkadaşlar sonra.
Oo, Colt da proymuş. Yeah. Yavuz Selim, Colt korumamız lazım.
Oha, kod.
Ay sen de ölme ama.
Sen koru bize.
Aynen attım onları. Siz saklanın Yavuz Selim.
Bir dakika, bir tane elmas olsa Eğer onu yapamazsın. Onu yapamazsın. İşi bitirdim.
Saklan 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 saklan.
İşi bitirdim.
Bakın dediğim gibi arkadaşlar ittirdim Spike'ı.
Cıpıt cıpı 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 cıpıt cıpı cıpı cıp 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 cıpı cıpı cıp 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 cıpı cıpı cıp cıp cıpı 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 cıp bıcıp bıcı bıcı bıcıp bıcıp bıcı bıcı.
Bence bunu Yavuz susar mısın? Hadi tekrar oyna. Tekrar oyna.
Aa bak ama bak.
Tekrar oyna.
Tamam da bak bir tane.
Bana sekiz kupa ve kırk şey. Sana da otuz iki gelmiş. Ve benim görevim varmış.
Otuz bir tane.
Oo, üçümüz de kabul ettik.
Benim de. Ne? Tamam. Kopa bekleyin sonra yapalım onu. Tamam. Tamam.
Evet.
Ay. Pip pip. Pip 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 pip. Ama şarkı söylese sorun mu?
Yok ya, gerek yok.
Ha. Türk şarkı söylemede ben top yapıyorum.
Nedenmiş o?
İşte cidden. Söyleme. Tıt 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 tıt.
Hı.
Yayan. Ön buralardan birisi ama olsun. Kopla bura. Tıt tıt cıbı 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 cıbı.
Yavuz Selim'i trolleme challenge.
Bıcı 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 bı aha bıcı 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 bıcı.
Oy canım birdi.
Oh my god. Bir de bu ateş eden olabilir abla. Aha cennet değil o da abla.
Yav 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 yav.
Bıcı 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 bıcı. Kot kot. Oh my god, oh my god. Kot kot. Oh my god, oh my god. Aha bunu öldürdün. Gome, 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 gome. Ya. Küçük. Bıcıp, bıcıp.
Eksi altı kupa mı? Ne kadar çok ama.
Çüş.
Ko
İşte üç kopa.
Senin az Yavuz Selim. Benim kaç? Benim eksi altı.
İşte üç, üç, üç. Bakın kod kabul etmiş mi? Evet etmiş.
Ya keşke kabul etmeseydin kul ya.
Bıcıp, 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 bıcıp.
Ya bu sefer kazanalım ya.
E, abla ben benim tatlım Mortis, mu, benim tatlım Mortis'e elmas almak sonra benimle tas hmm, kaçmak amacım benim. Ama bundan sonra hmm, kova bittikten sonra Batepu seçerim mi?
Tokyo.
Ben de kasıyor arkadaşlar.
Ben azı ben de kaçıyor abla. Bir de çok yavaş duruyor. Bıcıp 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 bıcıp. Mucum. Bitti. Ben de ben buradan gidiyorum abi. Bıcıp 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 bıcıp. Oh my god, oh my god. Oha. Kozak olmadı. Ben de kozak oldu abla. Cıpı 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 cıpı. Oh my god, oh my god, mo.
Ya Poco'yu öldürsek yeter bize. Poco'yu öldürsek yeter ya.
Aynen. Ya katletti.
Poco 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 geber.
Dönüşümün abi. Üç kafayı yedim. Ya yedi.
seksen geldi bana şey.
Bana iki kafa tane.
Kupa düşmüşüz ya.
Abi ne yapacak burası?
Elmas kapmaca da bu. Şey yok mu?
Ne?
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yani öyle. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.